Şu an adada ikinci günümüz. Biraz yerleştik. Şöyle bir ağaç yaptık buraya. Yerliler buna kutsal ağaç diyor. Ve üç beş tane yerlinin buna tapınırken yani şahit olduk. Üç tane beyazın, üç tane mavi ipin anlamı işte önceden üç kabile reisi varmış. Kavgayla ayrılıyorlar bunlar birbirlerinden. Birbirlerinden ayrıldıktan sonra, iç savaştan sonra böyle bir barış sembolü çıkıyor. Üç tane ağaç. Şöyle bir çadırın etrafını güvenliğe aldık. Yani Emirhan'la şu an adada bir iç savaş halindeyiz. Emirhan diyor ki ben adanın korumasını aldım diyor. Savunma sanayisini yükseltti. Ben de diyorum ki ben diyorum adaya level atlattım. Bak ne var orada? Tuvalet. Tuvalet yaptım lan adaya. Daha ne olsun, su getirdim oraya. Emirhan'la bir iç savaş halindeyiz. Bayrağımızı siyah seçtik bilerekten. Bütün renkler şey olsun diye. Adada ikinci günümüz böyle. Çitlendirdim diyor. Savunma sanayisini yükselttirdim diyor. Mutfağımız var burada. Yani iki gün kaldım mı sabahında boş boş şeylerle uğraştık. Kendimize dil oluşturuyoruz. Evet, Emirhan'ın ada reisi olarak konuşması olarak kürsüye davet ediyoruz Emirhan. Bayrağın yanında konuşmaya devam edebilirsin.
Kubar, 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 meyze, meyze, meyze.
Beni çekiyor Hacı abi. Bence beni çekiyor. Hadi ilerleyelim. Telefonları şarja taktık şimdi. Ee, diğerinde pideci abinin orada pide alırken şeye verdik. Dedim abi powerbank'ı powerbank'ı dedim şarj eder misin? beş lira alırım dedi. Ben dedim abi dedim diğer yerler beleşe şarj ediyor. <laughs> Bedavaya şarj ediyor. Dedi senin canın sağ olsun. Emirhan'ın telefonu da az ileri şarja bıraktık. Mekan kapanmadan gideceğiz, onu alacağız. Öyle biraz daha gezeriz buralarda. Akşamları güzel oluyor ya, şu etrafa bak. Şu anda pilavımızı yaptık. Pet şişede kaynattık.
Pilav yapıyoruz öyle kumsalla. Karnımız acıktı, öğlen gibi şu an saat. Pilavın bir on beş dakikası gibi var. Bakalım. Devam ediyoruz öyle gezim. Gündeyiz. Delikli Koy'da ikinci gündeyiz. Karnımız acıktı, yemeğe devam. Emirhan selam.
Bey.
<laughs> Bu arada bugün Red Bull arabası görürseniz yapışın. Çünkü Red Bull istediğiniz zaman Red Bull vermek zorundalar.
Hem de bire üç veriyorlar arkadaşlar.
Hem de bire üç veriyorlar aynen. Dedim kaç kişiler? Dedim kaç kişisiniz diye sordu, ben dedim altı. Yapıştım hemen anasını satayım. Gideceğiz sahilde onları içeceğiz şimdi. Şu anda ikinci günün akşamındayız. Yangın var demiştim ya. Yangın bayağı bize yaklaştı. O yüzden şu an tahliye ediyoruz burayı. <sighs> Ambulanslar falan geldi. İtfaiye, ambulans. Her şey çok ani gelişti. beş dakikada hazırlanıp hemen toparlanmaya çalıştık. İnşallah bir şeyimizi unutmamışızdır.
Yangın sıçradı arkadaşlar.
Efsane bir yangın hakim şu anda. Birkaç tane sitenin yanında haberini aldık. Buralardan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Bakalım akşam nerede kalacağız? O sıkıntı değil de şu yangından bir uzaklaşalım. Bu yangın bayağı artmış. Yangın bayağı artmış. O ben size video çektikten sonra o öğlen gibiydi. Şu an bayağı gözüküyor yangın yani. Bakalım. Devam edeceğiz. İnşallah ileriki zamanlarda da sıkıntı olmaz. Adam bizi Ilıca, Ilıca şeyine bıraktı. Ilıca plajına. Bu Çeşme tarafındaki. Ee, oradan da direkt çadırları zar zor kurduk. Üç çadırız öyle yan yana kurduk. Rüzgarda çok zor kurduk. Yatıyoruz. Saat zaten üç oldu anasını satayım. Büyük ihtimalle üç saat daha uyur yola devam ederiz.
Bizi kaldırmazlarsa ceza yazmaz.
Biz <laughs> ceza yazarım. Uyku tulumlarını bile açamadık.
Sadece uyku.
Sadece çantaları şey etmemek için, çantaları açmamak için direkt hemen uyku tulumlarını bile çıkarmadık.
Sadece uyku.
Bozulmasın düzeni diye, toplaması zor oluyor. Devam edeceğiz öyle. Uyuyacağız. Görüşürüz yarın sabah.
İnşallah yangın sönmüş olur. Uyandım.
İnşallah yangın sönmüş olur aynen.
Şimdi kamp yerinde kolay pilav tarifi. İlk önce bir tane şişenin içine suyu koyuyorsun. Ondan sonra pirinci içine atıyorsun. Bu yarım saat falan bekliyor. Güneşe de koyuyorsun onu, şişiyor pirinçler. Ondan sonra kapağını şöyle deliyorsun. Süzüyorsun. Çaydanlıkta suyunu ısıtıyorsun. Çaydanlıkta suyu ısıttıktan sonra pilavı ufak ufak pişiriyorsun. Ondan sonra dinlenmeye alıyorsun. Hemen diğer yapacağın şeyi yapıyorsun. Yağ, tuz, muz hepsini atarsın zaten sen de. Şu an Akyaka'dayız yine, ikinci günümüz, karnımız acıktı. Öğlen yemeği böyle geçecek. Akşama bir balık tutmaya gideriz. Duruma göre bir tane abi otostop çektik. Balık tutmaya gidiyormuş. Dedi gelin siz de. Az ileride balık tutuyor. Bir uğrarız onun yanına, bakarız duruma göre. Bulamazsak da akşam takılırız. Burası çok serin ve güzel esiyor böyle. Gölge bir de. İşletme gibi bir yer yani. Burayı tavsiye ederim tekrardan Akyaka'ya gelecekler için. Muhteşem yol ayrımına geldik arkadaşlar. Fethiye, Datça, Ölüdeniz, Kelebekler Vadisi. Köyceğiz, Fethiye. Buradan şimdi biz Marmaris'e devam edeceğiz. Ama Datça tarafına geçmeyeceğiz. Ee, Datça tarafına geçmeyeceğiz. Oradan Marmaris'ten tekrardan geri döneceğiz. Zaten Akyaka'dan yakın bir otuz kilometre falan. Bir otostopla gideriz yani. Ondan sonra Fethiye'ye devam edeceğiz. Adamlar doğum günümü kutlamış ya. Utku'yla Furkan. Ama pastayı kes. Telefonum gitti ya. Üstüne de şey yazmışlar. Tavşanı avladık yazmışlar. <laughs> Bir baktım arkamdan arkamdan sinsi sinsi yaklaşıyorlar. Vallahi ya. Biz biraz hasbihal edelim, ondan sonra devam ederiz. Görüşürüz. Merhabalar, demin burada oturuyorduk. Bileklik satıyorduk da bir tane bileklik sattık bu arada on liraya. Ondan sonra iki tane arkadaş geldi bizim yanımıza. Onlar da tekne turu yapmak istiyorlarmış. Tekne turu işlerini bizimle birlikte yapacaklar. Bakalım yarın hep beraber gideceğiz. Tekne turuna gidiyoruz. Dalış yap. Tekne turu değil pardon. Dalış, dalış. Dalışa gideceğiz. Ama hem dalış var içinde hem de tekne turu var. Güzel paraya da ayarladık. Önder Hoca sağ olsun. Ee, bana yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım gelen arkadaşlara. Tekne e, dalış yapmak için. Hepsine yardımcı oluruz arkadaşlar. Zaten otostopla gidiyoruz. Bütçemiz az. Bir şekilde birbirimize yardımcı olup böyle devam etmemiz lazım. Şu anda karnımız acıktı. A yüz birden bir şeyler aldık. Akşam yemeğini yiyoruz. Devam edeceğiz sonra. Yarın için saat sekiz on beşte Fethiye Ölüdeniz'den hareket ediyoruz. Fethiye'ye gidiyoruz Ölüdeniz'den. Sonra dalışımızı gerçekleştirip Kelebekler Vadisi'ne yolculuk ediyoruz hep beraber. Beklemede kalın. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Tekneye bindik şimdi. Servis bizi zaten geldi aldı. Tekne ee, form doldurtturuyorlar. Formların hepsini doldurduktan sonra yavaş yavaş hareket edeceğiz. İlk koya doğru devam edeceğiz böyle. Herkeste biraz bir ufak bir heyecan var. Yani ben memnun kalmıştım geçen sene yaptığım zaman, o yüzden bir daha aynı yere geldim. Bizimkiler de geldi.
Video mu çekiyor?
Aynen. Dalış için, dalış için birinci koya geldik. Koy efsane. Yemin ediyorum ama ikinci koyda dalmayacağız. Sadece bu koyda dalış yapacağız. Diğer koyda normal yüzeceksin yani. Normal yüzmek için. Serbest dalabiliyorsan palet gözlük falan verebiliyorlar. Palet gözlükte direkt dalışını yapabiliyorsun. Sabahtan denize girememiştim. Bir gireyim de ayılayım, açılayım. İlk dalış sabah gerçekleşiyor yani. Şöyle koya da bakın. Şimdi ilk daldık. Efsaneydi. Geçen seneki gibiydi yani. Çocuk gibi oldum. Önemli bir de daldıktan sonra tüpsüz serbest kalabiliyorsun ya, kendin dalıyorsun. Abi o daha efsane yani. Gittim orada motosiklet var. Videoda göreceksiniz. Motosiklete daldım. Motosikletin derinliği de bir yaklaşık olarak dokuz metre falanmış. Hocalardan öğrendim. Ama bayağı efsane dip ya. O dibe daldıktan sonra yukarıya bakıyorsun ya. Bir de diyaframını açman gerekiyor. Yavaş yavaş dalman gerekiyor yani yukarıya doğru. İlk dalışımız böyle.